Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dört Ağustos Cumartesi İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün dolu dolu bir programımız var arkadaşlar. üç tane programımız var. İzmir, Ankara ve Saratoga. Üçü de dokuzar koşulu bir program. Yani İzmir'de akşam koşusu dokuz koşulu, Ankara gündüz dokuz koşulu. Bu her iki program da yayında olacak. Akşamleyin de e, Saratoga Amerika yarışlarımız yine yayında olacak arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Tabi bu arada arkadaşlar e, bir hatırlatma da yapayım. Pazar günü büyük ihtimalle Amerika yarışları var büyük ihtimalle de e, ben bunu yayınlayamayacağım. Yine benim e, başka bir yere gitmem gerekiyor. O yüzden şimdiden e, belirteyim arkadaşlar. Ben gerçi yarın yine belirteceğim bunu da. E, umarım bir aksilik olmazsa. Çünkü e, ona göre benim de programım var. E, maalesef o şekilde davranacağız arkadaşlar. E, gelelim bugünkü yarışlara arkadaşlar. E, ben yine belirtiyorum. bir Eylül'den itibaren arkadaşlar katıl butonundan üyelik yapan arkadaşlar bu hafta içi e, Amerika yarışlarını çünkü sadece üyelere özel veriyorum. Bazen çok geleneksel açık yarışlar olduğu zaman hani açık bırakıyorum da en azından e, herkes faydalansın diye. Ama sizlerden de en azından bir destek bekliyorum. E, çünkü inanın zor şartlar yaşıyoruz. Gerçi Türkiye haliyle, Türkiye şartıyla da zor şartlar yaşıyoruz. Görüyorsunuz. Yangınlar bir yandan, seller bir yandan. Yani Allah yardımcımız olsun. İnşallah bir felaketle karşılaşmayız daha. Hani ardı arkasına hiç kesilmiyor. Bilmiyorum nereye varacağız, ben de bilmiyorum. Zaten Ankara yarışlarındayken biraz konuşma yaptım. Ben neyse burada fazla kontrolü kaçırmadan fazla da detaya girmek istemiyorum. Yani zaten üzücü haberler bunlar. Ama insan da etkilenmeden de olmuyor yani. Bu at yarışı tamam bir e, umut yeri de arkadaşlar bu at yarışına da hani kendinizi fazla kaptırmamaya çalışın. Bazı arkadaşlarımız gerçekten kendini aşırı derece kaptırıyor. Yani e, bugün oynamayın ne olacak? E, inanın dünyanın sonu olmaz. Yarış seçin kendinize ya. Yarış seçin. E, her şeyden önce e, ilk yapacağınız iş bu at yarışı oynarken veya bahis oyunları, diğer bahis oyunları oynarken ilk hedefiniz para kaybetmemek olması lazım arkadaşlar. Yani ben bunu kaybetmeyeyim. Yani bazı arkadaşlar hırs yapıyor. Ben daha çok paraya gideyim diyor. Azı e, kanaat getiremeyen çoğu hiç bulamaz arkadaşlar. Bunu da öncelikli olarak unutmayalım. Çünkü bazı arkadaşlarımız ya şurada e, en basit söyleyeyim ya üç nolu safkan misal veriyorum ben size yani üç nolu safkan diye. Ya kazanır diyor ama diyor ben diyor gideyim iki yazayım, iki gelirse para olur. Yani o hesaba gidenler oluyor. Ya oynayın, zevkinize göre oynayın. Yani keyfinize göre oynayın. Ama illa ben bunu tutacağım diye oynadınız mı inanın olmaz. Yani eğer nasibiniz varsa bir liraya bile o sizi bulur. Yani o sizi peşinizden koşturur. Yani ben geldim beni tutacaksın diye. Yani zorla tutturur sizi. Hani o yüzden hiçbir şeyi e, bırakın akışına ama yeter ki e, cebinizi kaybetmeyin. Cebinizi kaybettikten sonra arkadaşlar inanın stres var. Bu vücudun her tarafına vuruyor. E, ben inanın bunun acısını defalarca çektim. Sizlerin de çekmesini istemiyorum. Zaten benden burada tecrübeli abilerimiz çok var. E, onlara da saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Ben hemen fazla sözü <laughs> uzatmayayım. Şimdi diyeceksiniz ki ya yine Yılmaz kontrolü kaybetti, konuşmaya başladı. Kusura bakmayın arkadaşlar, canım keyfim bayağı e, sıkıntı. Çünkü haber üstüne haber hissediyorum. Bir ailelerden haberler geliyor, bir şeylerden. E, bilmiyorum bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum. Yani Allah yardımcımız olsun. Öncelikli olarak bunu söyleyeyim. Ben birinci koşu saat on yedi on beşte başlıyoruz. Birinci altılı Ganyan'ın birinci koşusuyla şartlı üç, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metrelik çim koşusuna herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek açılış yapıyor. Bir nolu Ağdadaş, rekortmen atımız, yani Bold Pilot'ın rekorunu yıkan at, at. <laughs> Artık öyle diyeceğiz. Ama e, ben her zaman söylüyorum, Gazi koşusunu Bursa'da veya İzmir'de koşturtun çiminde, inanın sürekli rekorlar rekor üstüne rekor kırılır. Çünkü oranın pistleri de bu İzmir'in pisti farklı, yani İstanbul pisti gibi değil, Ankara pisti gibi değil. Yani bu da bir gerçek. Bunu ben yıllardan beri söylüyorum. Yani şimdi Doğu illerin bazen programını yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Daha önce tek bir Doğu ili varken ben inanın fazlasıyla yapıyordum ama iki, üç, dört olunca iş değişti. Hepsinin de pisti farklı. Hepsinin de derecesi apayrı farklı. Bugün örneğin bir Ankara yarışında bir at koşuyor. Ee, nerede koşuyordu? Ee, nerede koşuyordu? Ankara'da. Vallahi üçüncü koşuda. Ha, üçüncü koşuda olması lazım. Orada bir birin derecesine bakın aynı mesafede, bir de şeyin derecesine bakın. Orada üç nolu safkan mı? Ne? Orada Urfa'dan gelip üç tane üst yarış kazanan. Yani arada dört saniye fark oynuyor. Aynı mesafede dört saniye ne demek ya? Ya düşünün yani bu kadar derece farkları var. Yani o yüzden e, ben artık Urfa, Doğu illerini kapattım dosyalarını. Çünkü abi işin içinden çıkamıyoruz. Yani e, tutarız belki de ama kayıp olma ihtimali çok yüksek. Yani yem oluruz. Ben o yüzden bazı arkadaşlar ısrar söylüyor. Ya bir Doğu illerinin yarışını versen diyor. E, ben de o yüzden vermiyorum. Şimdi girdik yine konu Ağdadaş'ın rekorundan. Bakın nerelere kadar gittik. Yine aldık başımızı gidiyoruz. Ben hemen e, dönüyorum. U dönüşü yaparak hemen <laughs> programa devam edeyim. Bir nolu Ağdadaş kazanması gereken bir yarışı var. Bu Toruk Manto temsilcisini Görkem Özçelik'te çok formda kazanabilir. Eğer bu safkan benim alternatif bir bankom ama illa da rakip yazarsanız ben bu safkanın yanına bir rakip aramak istiyorum derseniz de ben en azından şu Altınoğlu Yahyahan, bu Buenos Aires temsilcisi Mustafa Çiçek'le rakip olarak önerebilirim arkadaşlar. Ama bir nolu Ağdadaş bence büyük ihtimalle bu yarışı kazanır. Yani onu da belirteyim. Ama tabii yıkılırsa paraya gider. Günün ikinci koşusu Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik çim koşusunda on bir safkan arasında koşacak olan bir yarışta bir nolu Cezmi Can, bu Batur Şah temsilcisi Mehmet Kaya da oldukça formda ve istikrarlı gidiyor. Bir de beş nolu Boran Kır Cenk, bir devir döven temsilcisi ama anne kanından da bir Kafkaslı temsilcisi olan bu safkan da Sinan Özen'le son üç yarışın üst üste ikincilikle ayrılan bu safkan benim yine ön planda tuttuğum isim. Yani bir beş e, bu grupta ben de en az diğer rakiplerine oranla iki üç adım da olsa ön planda tuttuğum isimler. Ama bu bir beşin dışında at yazılabilir mi? Taylar çünkü e, bazıları ilk iki yarışta belli etmiyor kendini. Bazen beş altı yarışta, hani çünkü Araplar genelde bu şekilde gidiyor. E, kimler yazabiliriz? İki nolu Abjar geçen yarışta bayağı tutulan bir isimdi. Bu Uçan Bey temsilcisi Ali Cem Dağdeviren'le bugün e, daha iyi, daha farklı koşabilir. Çünkü bu safkanda performans olarak e, Öndeki iki saydığım isimler aşağı kalır yanı yok. Aynı şekilde dokuz nolu Egeli Kız, bir Baba Mevlüt gibi güzel bir aygırın tayı. Görkem Özçelik'le start alacak olan safkanda bir de apranti kilo indirimden de bayağı e, faydalanmış. O yüzden son ikinci, güzel ikinciliğini buradan birincilikle taçlandırabilir. Bir de dört nolu Baba Ozan, bu Demir Delen temsilcisi de Mustafa Çiçek'le önerebileceğim son isim olur. bir beş, daha sonra iki dokuz ve dört nolu safkanlar olarak öneriyorum bu ikinci koşu için. Günün üçüncü koşusu şartlı dört, üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim koşusunda dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben iki nolu Utku'nun kızı, bu Bushranger temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alıyor. Oldukça formda, oldukça da güzel durumuyla ben kazanmasını bekliyorum. iki nolu Utku'nun kızı Mustafa Çiçek'le benim bugünkü bankom olacak arkadaşlar. Tabii burası hem yedili plase ve üçlü ganyan ayağımız. E, o yüzden ben de iki nolu Utku'nun kızına e, güveniyorum arkadaşlar. Dördüncü koşudan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik çim koşusunda. Evet, burada da on iki safkan arasında koşacak olan bu yarış biraz kalabalık yazmamız gereken isimler var. Ben sırasıyla beş nolu Gurur Veren, bu Gelibolu temsilcisi Muharrem Ok'la benim ilk sırada şans verdiğim isim. on iki nolu Orçun'un kızı, bu Orçun'un temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alıyor. Bugün çim pistte koşacak olan bu safkan bana göre orijin olarak çimde daha etkili olması lazım. O yüzden birinciliğin yine güçlü adaylarından birisi olacak. on iki nolu Orçun'un kızı. Daha sonra üç nolu Bütün Fırtınası. Bu koşan Afe temsilcisi de Nevzat Avcı ile bir yarış gören bu safkan bugün bence yarış nefesi de alıp bu yarışta etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. üç nolu Bütün Fırtınası'nın Nevzat Avcı ile dokuz nolu Gökgülü. Bu Uçan Bey temsilcisi de Alaaddin Kürüntük'le yine burada önlerde şans verdiğim isim. Ve dört nolu Ed Los, bu Uçan temsilcisi de Sinan Özen'le start aldı. Yine güzel hazırlıklarıyla bugün şans verdiğim diğer isim olur. beş, on iki, üç, dokuz, dört. Öncelik şans verdiğim isim. Ee, bir tık daha yapabilirsiniz. Bu on nolu Hamra. Bu Atacan temsilcisine Cem, Cem Paso muydu bu çocuğun ismi? Cem herhalde. Cemal Paso ile start alıyor ve ilk koşmuş olduğu yarıştaki dördüncülüğü güzel olan bu yarışta bence yine sürpriz adaylarımızdan birisi olur. Günün bir sonraki koşusuna geçelim. Beşinci koşuya. Evet, handikap on altı dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışında e, burası biraz kalabalık. on altı safkan arasında koşacak bu yarışta ben önceliği beş nolu Plemli'ye vereceğim. Seri safkan son yarışındaki güzel rakiplerin, iyi rakiplerin yanında ikinciliği bence gayet tatminkardı. Bugün yine çıktığı gibi bu yarışı götürebilecek e, güce de sahip bir isim. altı nolu Yeğenim Toprak. Bu Oymak Bey temsilcisi Gökhan Gökçe'yle start alıyor ve safkanın genel görüntüsüyle her geçen gün daha da iyi duruma geliyor ve iyi de hazırlıkları var. E, bugün Gökhan Gökçe'yle hiç e, yarış affetmez. dokuz nolu Karadere, bu turbo temsilcisi Alaaddin Kürüntük'le son iki yarışını üst üste kazanan bu isim yine çok güzel formuyla. on nolu Küçük Joker, bu Joker temsilcisi Nevzat Avcı ile bomboş kilosuyla artık e, ikincilik serisini dördüncülükle bozdu ama bu, bu e, kalkıp tersini yapıp birinciliğe ulaşabilir. Bu safkan da bayağı formda. Bir de yedi nolu Eymen Ağa, bu Karakemal temsilcisi Mustafa Çiçek'le kendini kesinlikle unutturmasın. Bu safkan kalite bir isim. O yüzden bence ön e, safhalarda adını duyurabiliriz. beş, altı, dokuz, on, yedi bu beş safkan öncelik şans verdiğim isim.
Burayı eğer biraz genişletme gereği duyanlar için sekiz nolu Cevahir Tay, bu Zigana temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le kesinlikle kendisini unutturdu biraz gibime geliyor. Ee, burada hatırlatabilir kendisini. üç nolu üç nolu Arbedaş İbocanta'yı da Mertcan Akın'la start oluyor ve son güzel dördüncü, benim de iyi bir grupta dördüncü bence gayet tatminkar. Ve bir de şurada e, biraz benim hoşuma giden son dördüncülüğüyle e, on beş nolu Yiğit Oğlum, bu Kayseri temsilcisi de Ali Yıldız'la bence günün tatlı sürprizini yapabilecek güce sahip olan bir isim. beş, altı, dokuz, on, yedi öncelik şans verdiğim isim. Daha sonra da sekiz, üç, on beşi de sürpriz ve geniş at yazmak isteyenler için önerebileceğim isimler. Günün altıncı koşusuna geldik. Şartı dört, dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metrelik çim koşusunda yine on iki safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben beş nolu Arslan Turbo, bu turbo temsilcisi Mustafa Çiçek'le e, bu grubun bence biraz daha üzerinde olan bu safkan kazanması gereken bir yarışı var. Benim bugün güvendiğim liman olacak arkadaşlar. beş nolu Arslan Turbo. Kolay bir yarış değil. Öncelikli olarak bunu belirteyim. Ama ben her şeye rağmen beş nolu Arslan Turbo'nun bu gruptan biraz daha üstün olduğunu gördüğüm için Mustafa Çiçek'le de banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldik. Şartlı beş, üç yaşlı İngiliz'in iki bin metre kum yarışında on safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği dokuz nolu Ekstra Rumoz'a vereceğim. Bu Liner temsilcisi Nevzat Avcı ile safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. üç nolu Döker Boz, bu Bosporus temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine etkili ve güzel performansıyla bir de bir nolu Black Trouble ve Aftermarket temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkanda son güzel ikinciliğiyle yine burada da iddialı ve şanslı isimleri arasında. dokuz üç bir bu üç safkan birkaç adım da olsa diğer rakiplerine oranla ön planda tuttuğum isimler. Ama eğer buraya da bir iki safkan yazabilirseniz en azından iki nolu Cameron, bu El Corredo temsilcisi Mehmet Kaya'da hiç hata affetmez. Aynı şekilde dört nolu Kızıl Aslan da bir Flying Boy temsilcisi Gökhan Göçer'le yine aynı şekilde hata affetmeyecek durumda olan isimlerdir arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu. Şartlı beş mi? Yok. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik çim koşusunda on bir safkan arasında koşacak olan bu yarışta iki, beş ve on nolu safkanların ekür olduğu bir yarışta ilk kez start alacak olan bir Kurtar ekürüsüne ait dört nolu Efsane Kan. Bu silah temsilcisi anneden de demir kazık olan bu safkan Mustafa Çiçek'le ilk startı olmasına rağmen çok iyi hazırlıklarla ve güzel eşkalli görüntüsüyle benim bugün hatta bir kazanır diyebileceğim bir safkandı. Ben biraz riske gireyim dersen dört nolu Efsane Kan'ın tek bile atabileceğim bir isim. Ama yanına bir tane rakip yazacağım. yedi nolu Fırtına Güzeli'nin bu Yakup Bey temsilcisi Ali Kaplan'la en azından son güzel ikinciliğiyle burada da çok şans verdiğim diğer isim. dört yedi biraz daha ön planda tuttuğum isimler ama bu ikilinin e, yanına at yazmak isteyenler de altı nolu Sayban, bu Berkay Efe temsilcisi Gökhan Gökçe'yle bir yarış gören bir isim. Ve bu sefer daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. Bir de iki nolu ekürü avantajını hem de üç ekürü avantajına sahip iki nolu Can Ömer'in Baberkan temsilcisi Hüseyin Şimşek'le önerebileceğim isim olur.
Günün son koşusuna geldik. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında. Evet, on yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği dört nolu Baş Daner'e vereceğim. Bu Tokyo temsilcisinden Kaan Can Gökçe'yle oldukça güzel formuyla e, ve güzel hazırlıklarıyla on üç nolu Açık Ara bu Bosphorus temsilcisi Ali Attin Kürüntük'le start alıyor ve çok iyi hazırlıklarla, iyi galoplarla e, bu yarışa katılacak olan bu safkan bence hiç hata affetmez. Ben bugün önlerde şans veriyorum bu on üç nolu Açık Ara'ya Alaaddin Kürüntük'le ve yedi nolu Cro Magnon bu Invisible Sun temsilcisi de Burak Averbak'la start alıyor. Son yarışlarını gördüğünüz gibi çimde ama kumda iki tane birinciliği var bu safkanın da kesinlikle ihmale gelmez. Bence bugün çok ekstra bir güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. Çalışmaları da gayet iyi olan bir isim. dört, on üç, yedi bu üç safkan bende biraz daha ön planda tuttuğum isimler. Eğer bu üçlünün yanına at yazmak isteyenler de üç nolu Akın Bey'i Sinan Özen'le ve bir nolu Tunç Star'ı da Nevzat Avcı'yla ilave etmenizi önereceğim arkadaşlar. Günün şablonuna gelince birinci koşu bir, daha sonra altı. İkinci koşu bir beş, daha sonra iki dokuz dört. Üçüncü koşu iki tek. Dördüncü koşu beş on iki üç dokuz dört, daha sonra on. Beşinci koşu beş altı dokuz on yedi, daha sonra sekiz üç on beş. Altıncı koşu beş tek. Yedinci koşu dokuz üç bir, daha sonra iki dört. Sekizinci koşu dört yedi, daha sonra altı iki. Dokuzuncu koşu dört on üç yedi, daha sonra üç ve bir arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.